Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz arkadaşlar. Yine patlıcanlı nefis bir tarif yapıyorum. Çok basit, kolay yapılacak ama lezzetine hiçbir şekilde e, karşı konulmayacak harika bir patlıcan yemeği. Meşhur Ege'nin meşhur balıkçılarında çok sık yapılan, ara sıcak olarak masaya gelen Rum böreği. Şimdi bunun için patlıcanlarımı güzelce verev olarak kestim. Kalınlık bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanımda kasem var. Kaseme hemen üç kaşık tuz ilavesi yaptım. Ve patlıcanlarımın kara suyunu çıkartacağım. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Bayılacağınıza eminim. Eğer şimdiye kadar hiç yemediyseniz ve denemediyseniz en kısa sürede yapmanızı öneriyorum. Hem yemek olarak hem ara sıcak olarak beş çaylarınızda, akşam yemeklerinizde yapabileceğiniz çok pratik bir tarif bu arkadaşlar. Dediğim gibi Egeli balıkçılarda çok meşhurdur. Hatta İstanbul'un büyük balıkçılarında da mutlaka yapılır, vardır. Görmüş olanlar da vardır. Görmemişlere de şimdi bir kere yapıp göstermek istiyorum. Şimdi ben bu patlıcanların üzerine bir tabak koyup güzelce on dakika bu tuzlu suda acı suyunu çıkarmasını sağlayacağım. Rum böreği. Şimdi bunun için patlıcanlarımı güzelce verev olarak kestim. Kalınlık bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanımda kasem var. Kaseme hemen üç kaşık tuz ilavesi yaptım. Ve patlıcanlarımın kara suyunu çıkartacağım. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Bayılacağınıza eminim. Eğer şimdiye kadar hiç yemediyseniz ve denemediyseniz en kısa sürede yapmanızı öneriyorum. Hem yemek olarak hem ara sıcak olarak beş çaylarınızda, akşam yemeklerinizde yapabileceğiniz çok pratik bir tarif bu arkadaşlar. Dediğim gibi Egeli balıkçılarda çok meşhurdur. Hatta İstanbul'un büyük balıkçılarında da mutlaka yapılır, vardır. Görmüş olanlar da vardır. Görmemişlere de şimdi bir kere yapıp göstermek istiyorum. Şimdi ben bu patlıcanların üzerine bir tabak koyup güzelce on dakika bu tuzlu suda acı suyunu çıkarmasını sağlayacağım.
Patlıcanlarımız dinlenirken bir iki yüz iki yüz elli gram kadar kaşar lorum var. Kaşar loru biraz daha lezzetli, biraz daha yağlı bir lor. Diğer lorlara nispeten. Size de tavsiye ediyorum. Kolaylıkla marketlerde bulabilirsiniz. Şimdi bir tutam maydanoz, bir tutam da dereotunu minik minik diliyoruz. Dildiğimiz maydanoz ve dereotunu peynirlerimizin üzerine aldık. Peynir çok tuzlu değil benim. Peynirinize göre bir miktar tuz ilavesi yapabilirsiniz. Tuzlu olanlara tavsiye etmiyorum. Çok az da şöyle karabiber çekiyorum. Bu tarz yemeklerde karabiberinizi imkanınız varsa çekme olarak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Daha keskin, güzel kokulu oluyor. iki adet yumurtamı koyuyorum. üç yemek kaşığı kadar da nişastam var. Onu ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Şimdi ben bunu iki türlü yapacağım. Genelde çünkü kızartma olarak yaptık, yaptığımda e, Feyza Hanım bunu fırında da yapabilir miyiz gibi sorular geliyor. Tıpkı dün yaptığım o patlıcan köftesini fırında yapıp patlıcan mafine çevirdiğim gibi. Bir de e, hem kızartıp hem de fırında göstermek istiyorum ki yağda kızartmayı sevmeyenler, daha hafif olsun ve fırında olsun diyenler için bir alternatifi göstermek istedim. Çünkü bu soru çok sık geliyor bana. Ama şöyle söyleyeyim, orijinali bunun yağda kızartmadır. Eğer tadında, tuzunda, orijinalinde yemek istiyorsanız yağda kızartmalısınız. Sağlık sorununuz yoksa, her zaman yenmiyor çünkü. Arada bir yapılacak bir şey. Dolayısıyla belki kaçamak yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Güzelce karıştırdık. Şimdi patlıcanlarımızı yıkayıp, kurulayıp bunları dolduracağız. Patlıcanlarımızı güzelce kuruladık. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir kaşık yardımıyla bu harcı güzelce patlıcanlarımızın üzerine yerleştiriyoruz. Tepeleme şeklinde dolduruyoruz. Şöyle biraz şişkin olacak arkadaşlar. Bu şekilde yaptıklarımızı kenara alıyoruz. Çok leziz, tam yaz mezesi ya da ara sıcağı ya da yemeği hangisini tercih ederseniz. Yapılışı da çok kolay. Dediğim gibi patlıcandan çok çeşitli tarifler yapabilirsiniz. Üretebilirsiniz de. Olmayan tarifleri de siz yapabilirsiniz. Bütün patlıcanlarımı bu şekilde dolduracağım, bastıracağım ve kızartacağım. Bir kısmını da fırınıma koyacağım. Fırına koymak için de yüksek ısı olsun istiyorum. O yüzden fırınımı açtım. iki yüz dereceye getirdim. Şimdi ne yapacağım?
Fırına koyacaklarım hiç yağsız olacağı için şöyle onlara biraz tuz, biraz karabiber koyuyorum. Yavan olmaması için. Orijinali tekrar söylüyorum, kimse sonradan bana Feyza Hanım fırında olmaz demesin. Orijinali kızartmadır. Şimdi birer damla hemen üstlerine zeytinyağı sürüyorum. Çok fazla değil ama arkalı önlü sürelim ki patlıcan yavan olmasın fırında. Bu yağladığımız patlıcanlarımıza bu sefer yine aynı şekilde yerleştiriyoruz tepeleme. Biraz bastırıyoruz ve yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine koyuyoruz arkadaşlar. Bu kadar kolay. Bu da çok lezzetli oluyor. Daha hafif. Sağlık sorunu olanlar mutlaka bu şekilde yapsınlar. Şimdi ben hepsini doldurayım, yapayım, görüşelim. Şimdi iki türlü de rum böreğimi hazırladım. Fırınıma vereceğim. Ocağım, fırınım iki yüz derecede ısındı ama e, alt ayarında pişireceğim. Üst ayarını şimdi kullanmayacağım ki peynirlerimiz erimesin. Alttan pişsin. Son bir iki üç dakikasını üstü açıp hafif kızartacağım peynirlerimi ve zannediyorum olacak. Yağımız güzelce kızdı. Tabanı altta kalacak şekilde, peynirli kısmı üstte kalacak şekilde ilk başta kızartıyoruz. Yağın iyice kızması önemli ama. Evet arkadaşlar, altlarını kontrol ediyoruz. Birkaç dakika sonra kızardıysa eğer hemen ters çeviriyoruz. Bir kaşık çatal yardımıyla çok dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Evet, iki tarafı da pişti. Şimdi çıkartabiliriz artık. Evet arkadaşlar, harika rum böreğim hazır. Gerçekten çok güzel oldu. İki şekilde de yaptım. Size asıl orijinalini yaptım. Orijinali mutlaka yağda kızarıyor arkadaşlar. Ama sorunu olan, rahatsız olan ve yağda kızarmayı sevmeyenler için de bir de fırında yaptım. Gerçekten çok güzel oldular. Görüntüsü nefis, tadı harikulade. Sizin için tatmak için ayırdım. Hemen şöyle alacağım ve göstermek istiyorum.
Bir fırında, bir tane de kızartma olarak size göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü içinizde acaba patlıcan pişti mi, patlıcan yumuşadı mı gibi düşünce kalmasın. Şöyle göstermek istiyorum size. Hemen de tadına bakacağım. Muhteşem. Sıra geldi fırın olanına. Bakın fırın olan da tamamen pişmiş, yumuşamış. O da bambaşka bir tat. Çok lezzetli. Evet, bugün güzel bir tarifle yine beraberdik ve tarifimizin sonuna geldik. Beni şimdiye kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Hepiniz iyi ki varsınız. O kadar güzel yorumlar, o kadar güzel sevgi dolu yorumlar alıyorum ki inanın çok çok mutlu oluyorum. Hele ki tariflerini denedim, çok güzel oldu Feyza Hanım, bayıldık. Geçtiğimiz gün patlıcan yemeğimin bir tanesini, patlıcan yemeyen oğlum bu patlıcanı yedi, çok mutlu oldum diye nefis bir yorum vardı. İnanın çok seviniyorum çünkü bütün amacımız sizlerin mutlu olması, bu tariflere ulaşabilmesi, yemeyenlerin yemesi, bilmeyenlerin yapabilmesi. Mottomuz neydi? Yemek pişiremeyen hiç kimse kalmayacak. Herkes kendi mutfağının şefi olacak. Dolayısıyla bu yorumlar beni çok mutlu ediyor. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkürler ediyorum o yorumlarınız için ve beni izlediğiniz için. Eğer ki sizinle bu videoda ilk defa karşılaştıysak kanalıma tamamen ücretsiz olarak abone olabilir ve bildirim zilini açarak hem bana destek olur hem de aynı zamanda her gün milyonlarca video yayınlanan YouTube'da yaptığım tariflerin hiçbirini kaçırmamış olursunuz. Size bildirim olarak iletilir. Dolayısıyla kanalıma abone olmak, bildirim zilini açmak ve videomu beğenmek bizlere destek oluyor. Bizleri de çok mutlu ediyor. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Umarım tarifimi denersiniz. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum tekrar. Bir sonraki güzel tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.